Öz sermaye devir hızının kaç olduğu sorulmuş. Hemen formülle başlarsam öz sermaye devir hızı şudur. Net satış bölü ortalama öz sermayedir. Ortalama alacak kadar bir verimiz yok. Doğrudan öz sermaye verisini buraya yazabiliriz. Soruda öz sermaye tutarı doksan bin olarak verilmiş ama net satış verisi yok. Şimdi sorunun ilk kısmına bakarsam brüt satış karı verilmiş. Maliyetin de karın beş katı olduğu söylenmiş. Hemen gelir tablosunun ilk bölümünü hatırlarsam brüt satışlardan satış indirimlerini çıkarırsam net satış, buradan da maliyeti düşersem brüt satış karını bulmuş olur. Bana brüt satış karı verilmiş elli yedi bin altı yüz. Maliyet bunun beş katı imiş. elli yedi altı yüzün beş katını alırsam bulduğum sayı iki yüz seksen sekiz bin olur. O zaman karım elli yedi altı yüz, maliyetim de iki yüz seksen sekiz ise net satış bu iki verinin toplamı yani üç yüz kırk beş bin altı yüz olur. Öz sermaye devir hızı net satış bölü ortalama, e, öz sermayeydi. üç yüz kırk beş bin altı yüzü doksan bine böler isem öz sermaye devir hızım üç nokta seksen dört, yanıtım da B seçeneği olur.